Merhaba, ben Avukat Tuğba Kopuz Şahin. Bu videomuzda boşanmada kullanılan delilleri konuşacağız. Boşanma davaları, çekişmeli boşanma davaları, uzun soluklu, delillerin toplandığı, tanıkların dinlendiği bir boşanma davası ve bir hukuki sınırlaması yok. Hukuka uygun olarak elde edilmiş tüm deliller mahkeme kararına esas alınabilir. En önemli delilimiz ise tanık delilimiz. Tanıklar bildirilir dava dilekçesinde, cevap dilekçesinde veya belirlenen, belirtilen sürede. Bu tanıklar mahkeme huzurunda dinlenir. Mahkeme huzurunda dinlenen tanıkların esas alındığı beyanlar duyuma dayalı. Yani kendisinin bizzat duyduğu ve kendisinin bizzat gördüğü olaylar mahkeme kararına esas alınır. Yani bir eş fiziksel şiddete maruz kaldı. Bunu gidip arkadaşına anlattı. Dün gece bizim başımıza işte eşimle şöyle tartıştık, böyle bir olay yaşandı şeklinde anlattı. Ve arkadaşı da tanık olarak geldi, mahkemede bunları aktardı. Bu mahkeme kararına esas alınabilen bir beyan olmuyor. Çünkü kendisinin bizzat gördüğü veya duyduğu bir şey değil. Birinin, yani bir tarafın, dava taraflarından birinin ona aktardığı bir durum. O yüzden mahkeme kararına esas alınamıyor. Esas alınan şey kendisinin bizzat gördüğü veya duyduğu. Yani mesela bir o, o gece e, komşusu e, fiziksel şiddete e, kadının maruz kaldığını duydu. Sesler, gürültüler, açıkça kadının şiddet gördüğü belli. Komşu da buna tanık oldu. Komşu eğer tanıklık yaparsa mahkemede bu durumda e, o beyanları, kendisinin duyduğu ve gördüğü şeyleri mahkeme kararına esas alınabilecektir. Mahkemede kimler tanık olabilir? Herkes tanık olabilir. Yani burada e, anneleri, babaları, e, komşuları, arkadaşları, yani iddia edilen olaylara kim bizzat şahit ve tanık olduysa, gördüyse, duyduysa bu kişiler tanık olarak mahkemede dinlenir ve karar beyanları da gördüğü ve duydukları üzerinden esas alınır. Burada e, tanıkların beyanları çok önemlidir. Gördüğü, kendisinin bizzat gördüğü ve duyduğu şeyler esas alınır. Buna çok dikkat etmek gerekir. Tanık beyanlarının dışında e, özellikle çok sorulan soru e, alınan ses ve görüntü kayıtları. Eğer hukuka uygun olarak elde edilmiş bir ses ve görüntü kaydı varsa bunlar mahkemede delil olarak kullanılabilir. Hukuka uygunluk ve hukuka aykırı delil olarak da şu şekilde ayırt ediyoruz. Eğer o kişinin aldığı ses ve görüntü kaydı başka bir şekilde elde edilme imkanı yoksa, bunu başka bir şekilde ispat etme şansı yoksa bu durumda elde edilen ve özel hayatın gizliliğini ihlal etmemek koşuluyla e, mahkemede delil olarak kullanılabilir. Yani delil yaratma kastıyla alınan e, ses ve görüntü kayıtları da mahkemede delil olarak kullanılmaz. Hukuka uygun olarak elde edilmiş bir delil olmaz çünkü o. E, yani şunu biraz somutlaştıralım örnek vererek. E, Erkek eş bir telefon görüşmesi yapıyor olsun, bir başka kadınla bir duygusal ilişki içerisinde bulunuyor olsun ve işte telefonda konuştukları işte aşkım, canım, seni çok özledim, seni seviyorum gibi hani duygusal içerikli paylaşımlara kadın eş o sırada şahit oldu ve bunları duyuyor. Telefon görüşmesi yapıyorlar. Hemen bunu telefonda ses kaydı alıp mahkemede delil olarak kullanabilir. Ancak diyelim ki kadın eş aldatıldığının farkında ama bunu ispat edemiyor, elinde delil yok. Eşiyle yaptığı bir görüşmeyi telefonu ses kaydı alıp mahkemede delil olarak kullanmayı düşünüyor olabilir ama böyle delil yaratma kastıyla alınan ses kayıtları mahkemede delil olarak kullanılamıyor. Yani bizzat o anda gördüğü veya duyduğu şeyleri alabilir ama daha sonradan delil yaratma kastıyla elde edilen deliller mahkemede hukuka aykırı bir delil, hukuka aykırı yolla elde edilen bir delil olarak kabul edildiği için maalesef kullanılamıyor. Veya o sırada şiddete maruz kalan bir kadın, evde kimse yok, bunu ispat edecek başka da bir şey yok, D A P raporu alabilecek belki durumda da değil. Hemen o sırada bir görüntü kaydı veya bir ses kaydı alabilir. Bunu mahkemede delil olarak kullanabilir. Diğer önemli husussa kişilerin yaptığı telefon görüşmelerinin kayda alınıp alınmadığı hususu. Yani bir eş diyelim ki aldatılıyor, bundan şüpheleniyor. Bir kadın, yani bir kadın eş diyelim ki erkek eşi aldatıyor. Kadın eş erkek eş diyor ki işte eşimin telefon kayıtlarının, konuşma kayıtlarının dosyaya celbini talep ediyorum diyor. Bu mümkün değil. Alınan yani telefon görüşmeleri bir kayda alınmıyor, bir karar olmadığı sürece. Telefon görüşme yapılan yani numaralar kayıt ediliyor. Kimi aradığı, hangi saat, hangi dakika aradığı ve ne kadar konuştuğuna ilişkin bir kayıt dosyaya geliyor, bir liste geliyor. Biz buna H T S kayıtları diyoruz. Bir kişi telefonla e, kiminle görüştü, hangi aralıklarla görüştü, işte ve hangi sürede görüştü, hangi saatte görüştü, bunların kaydını görebileceğimiz bir liste var. Eğer e, örnek veriyorum işte e, gece geç saatlerde sıklıkla yapılan görüşmeler, uzun süreli yapılan görüşmeler, o numaranın da e, başka karşı cinse ait olması gibi hususlar böyle birlikte değerlendiriliyor ve evlilik birliğinin sadakat yükümlülüğüne aykırı davranış e, sebep olan bir delil oluyor bu. Bu durumda da yine bu mahkeme nazarında bir delil e, hükmünde oluyor. Hükmüne de esas alınabiliyor. E, bilirkişi raporları alınabiliyor mahkeme tarafından e, tazminat talepleri varsa. Sosyal ekonomik durum araştırması yapılıyor, yapılıyor. Kişinin, kişilerin mal varlıkları, maaşları, gelir durumları, e, kirada oturup oturmadıkları, başkaca yan gelirleri olup olmadıkları hususunda sosyal ekonomik durum araştırması yapılıyor. Ve buna göre de e, boşanmanın mali sonuçları ile ilgili bir karar veriliyor. Bunların dışında da e, Birçok delil, yine bu söylemediklerim dışında birçok delil de mahkemede e, esas alınabilecek her türlü şey, hukuka uygun olarak elde edilmiş tüm deliller e, mahkeme kararına esas alınabilecektir.